Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us Up oynuyoruz. Among Us Up ne demek? Ne demek? Ben de bilmiyorum. Ama şey demek yani. Aranızdan birisi ne oluyor lan? İhanetçi oluyor herhalde. Oha. Fix lights. Şuraya bir gideyim de yapayım bari. Tabi. Biz işçiyiz zaten. Oğlum gelsenize lan size. Yürü yürü yürü. Oha. İhanetçi birisini öldürdü. İhanetçi. Mimi. Mimi'yi öldürdü. Nerede? Dur bir bende. De. Şöyle bir yazalım bakalım. Ne diyecek? Red. Kırmızı mı? Basalım bakalım. Black diyor bu sefer. Herkes red diyor. Red. Tamam, ben de red'i seçtim zaten. Hadi 3 kişi daha seçsin. Hah. Oo. 4 kişi red demiş. Atıyoruz şu an bunu. Bye bye. Bu ihanetçi değilmiş. Kandırmışlar kesin beyaz. Anam. Bu ne lan? Tabii biz ışığı yapmadık. Böyle oldu. %100 eminim. Bence beyaz. Ya gel şu jeneratörü bir yapalım ya. Şunu da bir indirelim. Benim tabletime. İndir indir indir. Tamam. Şu jeneratörü bir yapalım bu. Zaten biz işçiyiz arkadaşlar. Bakın. Hı, ittir. Getirdik mi? Yani getirdik şey. Koş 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 koş. Şunu da bir yapalım. Upload. İnsin bakalım. İn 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 in. Tamam, bunu da indirdik. Neyse ben bir basayım. Bam, bastım. Hadi gelin bakayım. White impost.
Are impos. %100 eminim. Beyazı seçin arkadaşlar. Hindi. Hindi ak. Hindi ak diye birisi yok. Beyaz arkadaşlar. Arkadaşlar beyaz. O iş attık bunu. Bye bye. %100 eminim bu. Ana değilmiş. Yazık oldu lan adama. Attık. Oy çok hızlıyım. Şunu da bari bir yapalım. Şöyle. Bu ne ya, biz işçi miyiz? Bari başkaları da yapsın az. Aa. Beni öldürdü bu. Tüh. Neyse arkadaşlar videoyu durdurayım. Ya da videoyu burada sonlandırayım. Kendinize iyi bakın. Durun bakayım şunu yapalım. Aa işçiyim. Doğru. Ben işçi olduğu için. Şunu da yapalım. Bunu yapalım. Neyse arkadaşlar. Bay bay.